Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı komutanlarımız sınırda. Suriye'de Tabka eksenindeki Meskere bölgesinde P K K'lıların kaçtığı konuşuluyor. Bir taraftan Daire Hafir bölgesi de vurulurken ve Rakka'nın güneyindeki Jamiya bölgesindeki bir sürü P K K cephanelikleri havaya uçuruldu. F on altılar ve SİHA'lar havada. Şimdi bu yayınım yeni kanalım Serbest Kürsü T V'de. Yeni kanalım Serbest Kürsü T V'nin, evet ismi bu. Serbest Kürsü T V. Bunu değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? YouTube'a yazıyoruz. YouTube'a yazıyoruz. Bu yayınım orada. Lütfen kaçırmayın. Yeni yayınım orada. Komutanlarımız sınırda diye güzel bir yayın gerçekleştirdim. Beni izleyen herkes Serbest Kürsü T V, yani hemen T V yazıp YouTube'dan aradığınızda bu yayınımı o kanalımda buluyorsunuz. Yeni kanalım Serbest Kürsü T V'ye abone olmanızı bekliyorum. Hepinizi şimdi oraya bekliyorum. Görüşmek üzere.